Herkese merhaba, mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk gününde yine birlikteyiz. Yine bir sürü açıklama var, bir sürü veriler ve rakamlar var. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Yine yoğun bir hafta olacak gibi görünüyor. Önümüzdeki veriler onları işaret ediyor ama ben öncelikle dolarla başlamak istiyorum. Baktığımızda bankalar arası piyasa 19.37, döviz büfelerinde 19.70, Tahtakale'ye bakarsanız 20 lirayı geçmiş gibi görünüyor 20.01'de ama sonrasında bir müdahale geldi galiba, değil mi Tahtakale'ye de?
Evet, kapalı çarşıda bir müdahale geldi sabah saatlerinde. Sabah saatlerinde 19.94 seviyesinde, 65 seviyesinde alışlar vardı. 20.04 seviyesinde satışlar vardı. Müdahaleyle beraber 19.97'lere indi. İşte 20'nin hemen altına da 19.98, 99'lara gerildi. Şu saatte tekrar satış tarafı 20 üzerine çıktı. Ciddi bir oynaklık var ama müdahaleler çok fazla artık şey yapmıyor, tutmuyor. Görünen o. Umarım şeye kadar tutabilirler, seçime kadar. Çok zor şu an tutmaları. İşte 19.70, 20.150 şu an döviz büfeleri. Orada da bayağı bir ciddi bir yükselme olmuş gördüğüm kadarıyla. Orada da satış tarafı 20'nin üzerine atmış kendisini.
Hı.
Bankalar arası piyasasında çok fazla bir şey ifade etmiyor artık.
Evet.
Kullanılan bir metodu benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü bankalar arası piyasadan döviz talep edenler kimlerdi? Bankalar dış borç ödemelerde kullanıyorlardı. Şirketler bankalardan talep ediyorlardı. İşte şirketlerin bankalardan ithalat için yaptığı ve dış borç ödemeleri için yaptığı talepler şimdi Merkez Bankası'na bildiriyor. Merkez Bankası orada ayrı bir kur veriyor. O kurun ne olduğunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Çünkü firmaya göre vesaire bir kur uygulanıyor. Dolayısıyla o kurunu bilmiyoruz. Yani bir sürü kurumuz oldu. Hangisi doğru, hangisi değil derken doğru kur kapalı çarşı kuru olarak görünüyor. Çünkü burada her ne kadar müdahale olsa da orada insanlar efektif döviz alım satımı yapıyorlar. Dolayısıyla gerçek piyasa şimdi oraya kaydı maalesef. Yani inandırıcı piyasa oraya kaydı. Döviz büfelerine bakıyorsunuz, açıklanan kurların çok çok üzerinde. Ortalama kurun alış tarafı bile çok üzerinde. 19'da 38 söylüyorsunuz. 19.38, 19.37.
Hı.
Ama döviz büfelerin alışı 19.70'te. Şimdi hangisi gerçekçi kur? Hadi bakalım buyurun. Ha, gerçekçi kur mefhumu maalesef ortadan kalkmış durumda şu an. Tek baz alınacak yer şu an bankalar arası piyasa değil. Hatta döviz büfeleri de değil. Kapalı çarşı görünüyor. Çünkü orada büyük montanlı dövizler dönüyor. Maalesef çok fazla tutulacak gibi durmuyor. Umarım önümüzdeki günler daha sakin geçer ama çok sakin geçecek gibi görünmüyor.
Bir aydan kısa bir süre kaldı seçimlere. Bakalım o zamana kadar tutulabilecek mi?
Zor.
Peki, bugün dediğim gibi bir sürü yine veri açıklandı her pazartesi olduğu gibi. Merkezi yönetim bütçe dengesi de açıklandı. Mart'ta 47.2 milyar lira açık vermiş. İşte hepimizin içini yakan o deprem felaketinin yaşandığı Şubat'ta da vergi gelirlerindeki düşüşle bütçe açığı 170.6 milyar liraya yükselmişti. Peki deprem için toplanan paralar nerede diye de insanın aklına gelmiyor da değil, değil mi?
İşte bu hesaplar nerede takip ediliyor? Bütçe açığı Mart'ta çok daha yüksek olması gerekirken neden, nasıl bu kadar düşük çıktı? 45 milyar, 47.2 milyar TL sonuçta çok yüksek bir rakam ama olması gerekenden daha düşük gibi görünüyor.
Hı hı.
3 ayda da 250 milyar TL. Bu da daha düşük görünüyor. Baktığımız zaman bütçenin %3'ü, 2,5-3 civarında bir açık öngörüldü. Şu anda bu açık öyle görünüyor ki %5'e 6'ya çıkacak şeklinde. Hep söylediğimiz neydi? Bu mevcut bütçenin bu seneyi kaldırması mümkün değil. Dolayısıyla bütçe bir kere baştan sona yenilenecek. Şimdi burada hesaplarda toplanan bağışlar, yardımlar vesaireler nerede toparlanır ne belli. Orada da şeffafiyet yok. Yani bunlar açıklansa çok daha net görünecek.
Evet.
Burada bir yorum var. Kur koruma mevduatın bütçede Mart ayında yükü olmadığı şekilde ben çok o konuda değilim. Bunun da belirlenmesi lazım. Çünkü bütçe içerisinde bir faiz giderleri kalemi var. Muhtemelen oradan karşılanıyor.
Hı hı.
Oradan karşılanıyor. Şimdi son bir ayda %2 civarında Türk lirası değer kaybetti dolar karşısında. Son 6 ayda öyle tahmin ediyorum 4 küsür, %4 küsür civarında. Ama son bir ayda %2 kaybetti. Çok ciddi bir kayıp. Dolayısıyla zaten bunlar da hem bütçede hem döviz piyasalarında Ankara'nın yönetmekte çok zorlandığını gösteriyor. Yani son 6 aydaki kaybın yarısı bir ay olmuş. Türk lirası değer kaybı.
Hı hı.
Demek ki çok ciddi sıkışıklıklar var. Umarım dediğim gibi seçime kadar, hatta seçim sonrasına kadar ilk 6 ayı böyle geçebiliriz diye düşünmek istiyorum ama çok zor. Yani gerçekten çok zor. Hani 20 lirayı geçmez işte 20 lira yılbaşı öngörüsü, 20 lira yılbaşı öngörüsü deniyor ama o rakamlar artık tutma şansı kalmadı.
Evet. Zaten 20 lirayı gördük.
Yani işte yani şeffafiyet kalkınca bir şeyleri ölçmek zorlaşıyor. Rakamlara ulaşamadığınız zaman bir şeyleri ölçmek zorlaşıyor. Şimdi rakamlara ulaşmak çok zor şu an.
Evet.
Nereden, ne oldu, ne yaptı, nereye gitti, işte yardımlar ne kadar bütçe tarafında izliyor, ne kadar izlenmiyor. Bunlar hiçbirisi belli değil. Bunlar bir açıklanırsa net olarak insanların kafaları daha netleşmiş olur. Ama şu an görünen bütçe açığı bu haliyle bile oldukça yüksek. Çok yüksek ve %5'i hatta 5,5'u geçecek gibi görünüyor. Bu Türkiye açısından sıkıntı demek. Yani hedeflenen rakamın çok daha üzerine gerçekleşiyor öngörülüyor. Bu çok ciddi sıkıntı. Şunu söyleyeyim yani Haziran'da yeni oluşacak yönetim, seçim sonrası olacak ekonomi yönetimi yepyeni bir bütçe yapmak zorunda. Hedefleri de işte kur hedefini, enflasyon hedefini, faiz hedefini hepsini yeniden oturtmak, yeniden şekillendirmek zorunda. Başka türlü yani bu şekilde karmaşa içerisinde bir ekonominin gitmesi mümkün değil.
Evet.
Umarım bunu görüyorlardır yani.
6 ayda bir alışıldı zaten yeni bütçe yapılmasına.
Evet. Şimdi bakın buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? İnsanların kabul etmediği.
Dün Darphane Genel Müdürü çok önemli bir açıklama videosu yayınlandı. Kendi açıklamış beyefendi. Diyor ki metal paranın gerçek değeri, yani metal değeri üzerindeki yazı itibari değerinin çok üzerinde kaldığı için alışımı yenilemek zorunda kaldık, gramajını düşürmek zorunda kaldık.
Evet.
Bu enflasyonun nereden nereye geldiğini gösteriyor. Ya da hayat pahalılığının nereden nereye geldiğini gösteriyor. Bu realite, bu bir gerçek.
Hı hı.
İşte bunu herkesin dikkat alması, baz alması gereken nokta bu. Şimdi düşünsene, bir paranın üzerinde kağıt basım değeri veya metal basım değeri üzerindeki yazı değerinin çok üzerine çıkıyor. O zaman ne yapıyor insanlar? Toplar o metal parayı, gider bozdurur, satar. Hurdacıya satar, çok daha büyük para kazanır.
Değil mi? Doğru.
İyi yani şimdi. İşte bu enflasyonun ve hayat pahalılığı nereye geldiğinin net göstergesi. Umarım Ankara'dakiler bunu dikkate alıyorlardır.
Umarım. Peki ben biraz da diğer yatırım araçlarını sormak istiyorum. Altın örneğin Citigroup'un bir açıklaması var. 2023 için ortalama altın fiyatı tahminini %8 oranında yükseltti. Diğer taraftan Merkezi Kayıt Kuruluşu da borsada pay senedi yatırımcı sayısının bir haftada tam 600 bine yakın arttığını ve 4,5 milyonun üzerine çıktığını söyledi. Bunun için ne dersiniz? Yani hem altın için %8 oranında bir yükselişten bahsediliyor. Bir de borsaya bu kadar çok fazla girişin olması.
Şimdi borsaya girişler son dönemde halka açılmalar çok arttı. İşte bunun vasıtasıyla yeni gelen insan sayısı, yatırımcı sayısı çok oldu.
Hı hı.
Umarım yılbaşında yaşadığımız gibi ya da Şubat'ın başında yaşadığımız gibi böyle yeni gelen insanları bir silkelemezler.
Evet.
İşte borsanın da sermaye piyasası kurulunun çok dikkat etmesi gerekiyor. Orada insanları silkeletmemesi gerekiyor. Silkelettiği zaman bu insan birkaç zaman bir daha gelmiyor. Umarım o hale getirmezler. Altına döndüğümüz zaman şu an doların da tekrar Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artışı yapacağı şeklindeki beklentisi altın fiyatını doları euro karşısında 1.10'lardan 1.09'lar seviyesine indirdi. O biraz altında dışarıda hafif bir gevşeme yaratsa da bizde oluşmadı. Çünkü bizde dolar değer artışı devam ediyor Türk lirası karşısında.
Hı hı.
Halen 2300 TL'nin üzerinde, 1300 TL'nin üzerinde gram altının fiyatı. Şimdi altın tamamen dolarla ters korelasyonda, ters ilişkide. Dolayısıyla altın fiyatlarının dünyada gevşemesinin sebebi bu. Ama altına yön veren dünya çapındaki bankalara baktığınız zaman Goldman Sachs vesaireydi. Altının onsunu 2400 dolar üzerinde görüyorlar yıl sonu için.
Evet.
Bunlar çok ilginç rakamlar. %8 Citibank da artırdı. Altın öyle tahmin ediyorum. Bu sene bütün dünya için en çok sağlam getiri sağlayan yatırım aracı olacak gibi duruyor bütün dünyada. Çünkü hala paralara yönelik güven sağlanamadı. Sağlanması da zor görünüyor. Çünkü Almanya Cuma günü, Cuma akşamı açıklama yaptı. Resesyonun kıyısındayız şeklinde. İşte ilk 3 ayda teknik resesyonun kıyısındayız şeklinde açıklama yaptı. Amerika'da durgunluk giderek artıyor. O da bir ciddi sıkıntı. Dolayısıyla önümüzdeki günler para birimlerinin birbirlerine karşısındaki parite oranlarında ciddi değişiklikler yaşanacak. Ama buradaki asıl takip edilmesi gereken nokta Fed kadar, Avrupa Birliği kadar BRICS ülkelerimiz Çin. Çin'de ciddi bir ekonomik yükseliş var. İhracatı beklentilerin çok üzerinde artmış. Bu ekonomik aktivitelerin arttığı yönünde. Dolayısıyla Yuan bu iki para birimine karşı hem Euro'ya karşı hem dolara karşı değer kazanacaktır önümüzdeki dönemde. Çünkü Amerikan tahvillerinin önemli bir kısmını sattı zaten Çinler ve tamamen altına yatırım yaptılar. Burada BRICS ülkeleri dediğimiz yaklaşık 21 ülke, yani hafızam yanıltmıyorsa 21'in 20 üzerinde ülke yeni bir para birim üzerinde çalışıyor. Bu neyin tahtını sarsacak? Doların tahtını sarsabilir mi? Avrupa Birliği parası Euro'nun tahtını sarsabilir mi? Bunu önümüzdeki günde göreceğiz ama eğer bu para altına dayalı çıkarsa ki şu an çalışmaların tamamı o yönde, bu ülkelerden yapılan açıklamalarını gösteriyor. O zaman altın daha da yükselir. O yeni çıkacak ya da altına dayalı para birimleri çok daha yükselebilir. Hep şunu söyledik hatırlarsınız geçen senelerde. Finansal eksen uzak doğuya doğru kayıyordu.
Evet.
Bu somut somut ortaya çıkmaya başladı. Amerika'daki yatırım bankaları, analistleri, ekonomistleri izlediğimiz zaman artık insanlarda tedirginlik başlamaya başladı. Tedirginlik iyice artmaya başladı. Yavaş yavaş artıyor. Bu ciddi sıkıntı önümüzdeki dönemler için Amerika ekonomisinde. Amerika buna ne kadar müsaade eder, ne kadar etmez bunu hep beraber göreceğiz. Ama Amerikan parası dünyada hem yatırım aracı şeklinde hem de Türkiye hariç konuşuyorum.
Hı hı.
Yatırım aracı şeklinde hem de değişim aracı olması oranı giderek azalmaya başladı. Bu bir gerçek maalesef. Yani maalesef dediğim şu yani yeni bir kargaşa olacağı için maalesef.
Evet, peki.
Yoksa Amerikan doları beni çok da ilgilendiriyor. Bana ne yani? Biz de çok <laughs> yani şey yaptık, çok ilgilendirmiyor.
Evet. Evet, peki. Son olarak konut satışlarını da sormak isterim. Öyle kapatalım. Onlarda da ciddi bir azalış var. Bir önceki yılın aynı ayına göre %21,4 azalmış. Ocak-Mart döneminde %11,5 bir azalış var. Yabancılara konut satışı da gerilemiş görünüyor.
Evet, yabancılar şu an konut alamıyor. Türkiye'de çünkü çok ciddi bir kafa karışıklığı var. Şu an Türk lirası olması gerekenden daha az değer kaybettiği için dolar karşısında Türk lirası olarak Türkiye'deki mallar dolar bazında pahalı hale gelmeye başladı.
Hı hı.
Şimdi bunlar da pahalı hale gelmeye başladı.
İnsanların alım gücü de çok hızlı düşüyor enflasyon karşısında. Şimdi bu Türkiye açısından ciddi sıkıntı. Dolayısıyla bu sıkıntıları aşmak için Ankara ne yaptı? Ekonomi yönetimi 0.69 ile 0.99 arasında konut kampanyası başlattı ama bankalar kredi vermedi.
Kim alabiliyor?
Yani bunu kamu bankaları da vermedi. İnsanların satın alma gücü düştü. En kötü konut bugün 4 milyon liradan başlıyor. Bunun %25'ini peşin verseniz 1 milyon lira, 1 milyon lira nakit olarak çıkaracak kaç kişi var Türkiye'de? İşte ona bakmak lazım. Çünkü gelir dağılımı bozulduğu için toplumun küçük kesimi binde 5'i, binde %1'i gelirin büyük kısmını almaya başladı. Diğer insanlar fakirleşti, bu sefer konut falan alamaz hale geldi. Çünkü bakıyorsunuz taksitleri çok çok yüksek.
Evet.
Taksitleri aylarca tartıştık, bilmem ne yaptık ama kredi kullanan insan olamadı. Çünkü bankalar kredi kullandırmadı. Şimdi iş oraya geldiği zaman satın alma gücü düştüğü zaman o zaman konut piyasası daralmaya başlıyor. Satışlar düşmeye başlıyor. İşte %21'lik düşüş buradan kaynaklanıyor. Bu önümüzde geçtiğimiz 3 ayda da olmadı ki geçtiğimiz 3 ayın bir avantajı şuydu. Depreme hariç tutarsak insanlar yılbaşına ücretlerine zam almıştı. Onunla beraber belki bir şey yapabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
Demek ki orada da çok ciddi bir şey yapamamışlar. Yani konut satışları önümüzdeki günlerde daralmaya devam edecek çünkü fiyat artışları çok yüksek. İnsanların alım gücünü çok aşmış durumda. Bu çok ciddi sıkıntı. Daralmaya satışlar daralmaya devam edecek bence yani bu sene için.
Evet, peki. Bugünlük de böyle noktayı koyalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.